Kişisel Gelişim Yolculuğu serisinin 3. videosundayız. İlk video bu yoldaki engellerimizle ilgiliydi. İkinci video dünyadaki değişimin bizi ilerlemeye ve değişmeye zorlaması hakkındaydı. Şimdi değişim dönüşüm yolunda ilerlerken hangi adımlara dikkat etmeliyiz ondan bahsetmeye çalışacağım. Her şeyden önce değişimin ayağımıza hazır gelmeyeceğini artık idrak etmeliyiz. Nasıl ki her sabah uyandığımızda yüzümüzü yıkıyor, dişimizi fırçalıyor, kirlendiğimizde duş alıyorsak, evimizi derleyip topluyorsak, karnımız acıktığında kalkıp yemek pişirip yiyorsak, ruhumuz ve enerji bedenimiz için de aynı özeni göstermek zorundayız. Bedenimize bu özeni göstermemizin nedeni onu beş duyu organımızda algılayabilmemiz. Eğer enerji bedenimizde aynı şekilde görüyor olsaydık, onda aynı özeni gösterirdik. Nasıl kimse temiz bir yüze sahip olmam için neden her sabah yüzümü yıkamak zorundayım diye isyan etmiyorsa, her gün neden pratiğimi yapmak zorundayım diye de itiraz etmezdi. Bu yüzden güne enerjimizi tazeleyerek başlamalı, zihnimizdeki negatif tohumların farkına vararak yaşamalıyız. İkinci olarak ki bence en temel adımlardan biri bu, hemen zihnimizi kontrol etmeye çalışmak yerine onu ikna etmeliyiz. Bol bol okumalı ve ilgili videoları izlemeliyiz. Bizi var eden mekanizmaların çalışma prensiplerini öğrenmeliyiz. Zihnin yapısı ve görevi ne? Ego bizi neden ve nasıl yönetir? Enerji nedir? Çalışma ilkeleri nelerdir? Enerji bedeni nedir? Bu ve bunun gibi bizi var eden yapıları incelemeliyiz. Okumalıyız. Bilgi bizi sadece belirli bir yere kadar götürür. Evet, ama götüreceği yere kadar elinden tutmalıyız. Üçüncü olarak kendimize tek bir yol belirlemeli ve bunda devamlı olmalıyız. Günümüzde kendimizi tanıyacak o kadar farklı metot var ki bunun içinde kayboluyoruz. Hepsinin varacağı yer aynı olsa da yolları farklı. Farklı yollar deneyerek hedefe varan yolu şaşırır ve daha başlamadan yoruluruz. Seçeceğimiz yolda ilk önem vereceğimiz şey bedenimizdir. Bedenimizin kapasitesini arttırmadan meditasyon, nefes gibi yüksek enerjili çalışmalar yaparak istenmeyen sonuçlara neden olabiliriz. Aldığımız nefesin yetmemesi, yorgun, bitkin hissetme, baş dönmesi gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Bedensel pratiklerle sadece enerji kapasitesini arttırmaz, aynı zamanda bedensel farkındalığa sahip oluruz. Bununla birlikte meditasyon ile zihnimizi sakinleştirmeli, kontrol edebilmeli, nefes egzersizleriyle ise enerjimizi düzenlemeliyiz. Her gün güne koruma yaparak başlamalı ve koruma yaparak bitirmeliyiz. Bunlardan diğer videolarımda bahsetmeye çalışacağım.
Bu pratiklerin en önemli özelliği istikrarlı olmamızdır. Her gün yapabilmemizdir. Hemen değişim beklememek veya kısa sürede iyi hissediyorum diye bırakmamaktır. Lütfen acele etmeyin. Bu sizin serüveniniz. Baskıladıklarınızı açığa çıkartma, yavaş yavaş uykudan uyanma hikayeniz. Plato'nun mağara örneğini hatırlayın. Mağarayı gerçek dünya sanan fakat sonra dışarı keşfeden adam nasıl ilk başta ışığa alışamadığı için gerçeği göremiyorsa ve sabrediyorsa siz de yavaş yavaş ama emin adımlarla ilerleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.